Merhaba Fanalist T V izleyicileri, değerli arkadaşlar. Bugün üçüncü hafta erteleme maçlarından birisini oynadık. Tabii ki rakibimiz Adana Demirspor'du. Adana Demirspor bugün bizi farklı mağlup etti. dört ikilik net bir skorla üç puanı almasını başardı. Buradan Adana Demirspor özellikle taraftarına ve oyuncularına e, tebriklerimizi sunuyoruz. Maçı hak ettiler. E, bundan yaklaşık olarak iki ay önce stüdyolarımızda benim bir yorumum vardı. Şu ana kadar demiştim. İki tane teknik adam var. Birisi Patrick Kluivert. Yani lig başladı. Başladığından itibaren hatta Avrupa Konferans maçları da oynamıştı playoff'a kaymak, kalmak için Adana Demirspor. Toplam genelleme daha ikinci haftada, pardon üçüncü haftada falan bir stüdyo e, canlı yayınımız olmuştu. O stüdyoda aynen şunları söylemiştim. Benim için iki tane teknik direktör var. Birincisi Patrick Kluivert, ikincisi Şenol Güneş demiştim. Ve bu iki teknik adam bugün karşılaştı. Artı olarak demiştim. Herkes, artı olarak herkes bundan sonraki maçlarda bir beşinci büyük var demiştim. O da Adana Demirspor, herkes görecek demiştim ve bugün o gün yapmış olduğum, iki hafta önce yapmış olduğum yorumlarımda ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı. Bu arada da sevindim. Tabii niye sevindim? Çünkü çok güzel, süper e, maç oynayan, oyuncu kalitesi gerçekten yüksek ve mental anlamda da yüksek bir rakiple karşılaştığımız için ve hiç suya sabuna dokunmadan, hani e, taraftarlar arasında şöyle derler, ne derler? Yani çirkeflik yapmadan oynanan çok güzel bir maç oldu. Buradan Adana Demirsporlu taraftarları ve futbolcuları ayrıyetten bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii Beşiktaş'ımıza gelelim. Yani e, birinci yarı çok güzel başladı, heyecanlı başladı, karşılıklı ataklarla başladı. Yani iki takım da her an gol bulabilirdi. Neticesinde ceza sahasının dışından Belhanda'nın vuruşuyla dakika sekizde Adana Demirspor bir sıfır öne geçti. Sonrasında yine karşılıklı ataklar. Yine bir Abubakar'ın e, topu kaybetmesi sonucu on yedide yine Niang durumu iki sıfıra getirdi. E, ikinci yarı iki sıfırdan olduktan sonra biz biraz baskı kurmaya çalıştık fakat e, beceremedik. E, bunun neticesinde ilk yarı bitti. İkinci yarı başladığından başladığı andan itibaren Ee, Chamberlain Rashica değişikliği, değişikliği oldu. Chamberlain oyundan çıktı. Şenol Hoca aldı onu. Ee, bu arada fiyasko bence Chamberlain. Gönderilmesi gerekiyor. Kardeşim bu takımda onun işi yok. Ee, yalnız şu, göndermeseler bile ben yine lafımın arkasındayım. Yani çünkü çok yönlü bak, bakmak istiyorum. Çünkü Chamberlain'in bir marka. Hani Chamberlain bir marka. Ee, yine lafımın arkasındayım ama hani böyle giderse yani takımdan da gönderilsin. Onu da demek istiyorum. Ee, Chamberlain kalitesi belli. Premier Lig'de oynamış. Hangi, hangi takımlarda oynadığı belli zaten. Ama gönderilsin kardeşim. Böyle oyuncu oynayacaksa gönderilsin. Ee, Rashica değişikliği oldu. İyi de oldu. Sonrasında yine e, ikinci yarı tempolu bir atakla e, başladı iki takım da. E, ama Adana Demirspor taraftarının da desteğiyle birlikte zaten güzel oynuyorlar. E, hiç e, diyecek hiçbir lafım yok Adana Demirspor'a. E, sonrasında yapmış oldukları baş, e, baskılar sonucunda dakika elli dokuzda Emre Akbaba ne yaptı? Durumu üç sıfıra getirdi. E, durumu üç, durum üç sıfıra geldikten sonra e, Beşiktaş e, defans ile orta sahanın arasındaki kopukluktan dolayı Adana Demirspor üstümüze hücum etmeye başladı. Aynı ilk yarıda olduğu gibi ilk yarının e, ilk yarının otuz ve otuz beşinci dakikalarında yine bir kopukluk yaşamıştık e, defans ile orta saha arasında. Hatta orta saha defansa kopukluk yaşadığından dolayı bu forvet hattına da yansıdı. Abubakar ve Cenk Tosun, e, herkes maçı seyretti biliyor. E, ta bizim orta alana, orta alanın iler, ilerisine doğru nereye? Beşiktaş ceza sahasını oraya kadar gelip top almaya çalıştılar. Bunu e, birinci yarı ve ikinci yarı e, net bir şekilde herkes gördü zaten. Sonrasında dediğim gibi e, bir korner atışında elli dokuzuncu dakikada Adana'nın baskısı sonucu Emre, Bab- Emre Akbaba durumu ne yaptı? üç sıfıra getirdi. E, yalnız bu üç sıfıra gelene kadar Beşiktaş'ta ne bir kademe anlayışı ne bir baskı, markaj, hiçbir şey yok. Ya Beşiktaş sanki böyle e, şeye gitmiş, böyle Adana turistik yer. Ondan sonra böyle hani orada e, ne bileyim beş yıldızlı otellerde falan filan. Hani bir aile gider kalkar gider hani tatile el ense kebap yapar ya. Beşiktaş'ta o şekil çıkmış. Ben ne demiştim? Ben ne, ne demiştim? Yine iki hafta önce aynı stüdyoda yine bir yorumumda haklı olarak ortaya çıktı. Ne dedim? Şunu dedim.
Gedson olmadığı, Gedson olmadığı zaman ne olacak dedim. Abubakar olmadığı zaman ne olacak dedim. Gedson iki haftadır yok. İki haftadır Beşiktaş'ın e, hali bu şekilde ortada. Hatta e, değerli e, Fenerbahçe yorumcumuz Burak Yamaç'la da aynı şekilde bir muhabbetimiz olmuştu. Burak Yamaç bana bir e, soru sormuştu. O soru neticesinde ben de bu cevabı vermiştim. Kadro dar, Gedson'un yokluğu yok olduğu zaman ne olacak? İki haftadır yok. Abubakar yokluğunda ne olacak demiştim. Lakin bu sonucu benim yorumlarım doğrular nitelikte oldu ve gerçekten büyük bir hezimete uğradık. Adana Demirspor kim ne derse desin Beşiktaş'ı eze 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 yendi. Bildiğin fındık ezmesi olduk yani. Sağdan soldan ortadan serbest vuruşlar, kornerler falanlar filanlar. Yani Adana Demirspor bence yani müthiş bir top oynadı. Daha sonrasında yine yetmiş beşte yetmiş beşte bir gol daha yedik. Durum dört sıfıra geldi. Sonrasında yetmiş beşte seksen dokuzuncu dakikalar arasında Abubakar'la e, Rasica'nın golleri durumu dört ikiye getirdi. dört ikiye getirdi. Maç bu şekilde sona erdi ve bitti. Bence burada bence burada e, Cenk Tosun'un bu maçta hiçbir varlığı, etkisi olmadı. Biz biliyoruz. İmza atmıyordu beyefendi Cenk Tosun Bey. Maaşta iyileşmesi, ma- maaşının iyileşmesini istiyor falan filan bilmem ne. Milyon dolarlık takımsınız. Taraftarın cebinde on lira var, on beş lira var. Maça geliyor. Adana Demirspor maçına gidiyor. Deplasmana benim arkadaşlarım bilet paralarını ayarlıyor. Öyle gidiyor. Takımımızı biz böyle yalnız bırakmıyoruz. Cenk Tosun'un takımın oynadığı topa bak kardeşim ya. Biraz ruh lazım kardeşim, ruh. Cenk Tosun, sana sesleniyorum. Milyon dolarları alıyorsun. Böyle mi oynuyorsun? İmza atmıyordun. Beşiktaş Spor Kulübü sana istediğin parayı verdi. Vermeseydi zaten oynamıyordun zaten. Bu şekilde mi Beşiktaşlısın yani? Bu kadar da olmaz ya. Adı üstünde forvet. Nasıl forvet ya? Hem bir kere Şenol Güneş'in yardımcısı Burak Yılmaz. Yani yardımcıya bak arkadaş ya. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'dan yardımcı mı olur ya?
Burak Yılmaz'ın futbolculuk döneminde, futbolculuk döneminde bütün Türkiye biliyor. Bunu ben demiyorum. Bütün Türkiye biliyor. Futbol karakteri ortada olan bir oyuncu. Devamlı düşen, devamlı rakipleriyle kavga eden, devamlı ceza sahasının içinde kendisini bırakan böyle bir oyuncu gelmiş Beşiktaş'a kardeşim. Yardımcı antrenör olmuş ya. Böyle bir şey yok ya. Belki Şenol Güneş'in vereceği kararlarda etki ediyor. Adam doğru dürüst belki karar veremiyor. Bu kadar da olmaz ya. Masuaku, Muleka, hele Muleka. Bu ne kardeşim ya? Ya git kumda oyna ya. Ben antrenman yapsam üç ay, ben antrenman yapsam üç ay, Muleka'dan daha da güzel oynarım ya. Böyle bir şey var mı ya? Ruh kaybetmişsiniz kardeşim, ruh. Beşiktaş ruhu böyle değil. Beşiktaş bu ruhu kabul etmiyor kardeşim. Taraftar bu ruhu kabul etmiyor. Bu kadar basit. Yeter ya. Avaraj takımla döndük kardeşim. Her maçta üç, her maçta iki, her maçta dört. Bu ne ya? Takıma neşter vurulacak kardeşim. Böyle olmaz. Taraftar bunu affetmez. Ahmet Nur Çebi beyefendi. Kimse Beşiktaş taraftarından ve Beşiktaş'tan büyük değil. Ahmet Nur Çebi beyefendi. Takıma oyuncu alın, oyuncu. Oduncu almayın. Oyuncu alın takıma. Muleka gibi, Cenk Tosun gibi, Masuaku gibi birinci ligde bir sürü adam var, hem de genç. yirmi beş yaşında, yirmi sekiz yaşında. Bu kadar da liyakatsizlik olmaz ya. Ya bırakın B takım oynasın kardeşim, B takım. B takım çıksın oynasın ya. Vallahi daha iyi oynar, billahi daha iyi oynar ya. Bu nedir ya? Sabır taşı mıyız kardeşim Beşiktaş taraftarı? Bitcoin çıkartacağınıza, Bitcoin'e vereceğiniz o yatırımları Bitcoin'e çıkartacağınıza gidin Bitcoin'e vermiş olduğunuz yatırımla gidin adam gibi topçu alın ya. Bugün satışlar bitti, tüketti, tükendi. Beşiktaş, B C K, Bitcoin. Takım nerede? Siz nelerle uğraşıyorsunuz ya? Böyle bir şey olmaz kardeşim. Kabul etmiyoruz.
Adana'nın da hakkını yemiyoruz kardeşim. Adana on numara beş yıldız oynadı. <clears throat> Adamlara helal olsun. İki hafta önce stüdyoda yine dediğimi aynı şekilde tekrarlıyorum. Adana bu yıl itibariyle beşinci büyük takımdır ve beşinci büyük takımın ee, oynamış olduğu futbol nasıl oynanıyorsa herkes ders çıkarsın. Galatasaray da ders çıkartsın. Fenerbahçe de ders çıkartsın. Özellikle Beşiktaş ders çıkartsın. Bu kadar basit. Bu maçı doksan dakika Burak Yılmaz izlesin. Hocalık kariyeri. Beşiktaş deneme tahtası değil Burak Yılmaz. Kendini hazır edecekse, hazır hissedeceksin. Ondan sonra Beşiktaş'a geleceksin. Burak Yılmaz. Cenk Tosun. Bizim cebimizde elli kuruş var. elli kuruş. Ya elli, elli, elli lira, yüz lira, iki yüz lira. Yeri geldiği zaman aç gidiyoruz stada. Beşiktaş'ımız için. Sizin için değil yani ha. Sizin için ne zaman olur biliyor musun? Canla başla liyakatlı futbol oynarsanız sizin için olur. Bu kadar basit. Bütün laflarımın da arkasındayım. Geride yok. Neyse değerli arkadaşlar. Yorumumuz da burada bitti. Bizi izleyin, takip edin. Beğeni yapın, paylaşım yapın. Sezon sonuna kadar Avrupa maçları olsun, kupa maçları, lig maçları olsun. Sizlerle birlikteyiz. Kendinize iyi bakın.